Yo, herkese selam. Evet, şu anda Counter Strike iki bir güncelleme aldı ve güncelleme notlarına da hemen şöyle bakacak olursak networking kısmında çeşitli ağ optimizasyonları yapıldı. Daha sonra görüntü kısmında ise takım arkadaşlarımızın üstündeki takım arkadaşımız olduğu gösteren ibareler, çözünürlükleri düzeltildi ve düşmanların da aynı şekilde. Daha sonra nadir animasyon efekti, yani nadir animasyon düzeltildi. F R tuşlarını arda arda bastığımızdaki silah inceleme animasyonu da C S G O'ya daha yakın bir hale getirildi. Tüm geliştirici konsol komandları, yani komutları etkisiz hale getirildi. Oynanışta yapılan değişiklikler ise artık el bombaları duvarların arkasından sislere etki etmeyecek ve cesetler artık birbiriyle çarpışmayacak. Daha sonra bomba atarkenki ön izleme artık daha doğru bir şekilde çalışıyor. Input sistemde yapılan değişiklikler ise artık buy menüsü açıkken, yani satın alma menüsü açıkken hareket edebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ve daha sonra Shift Tab tuşlarıyla, hani Steam o arayüzünü açtığımız tuşlar vardı ya, onlar takılıyordu arada. Bu takılmalar düzeltilmiş. Farklı tuşlara bastığınızda kafa karışıklıkları düzeltilmiş vesaire vesaire. Ses kısmında ise sis bombasının mesafeye göre sesi düzeltilmiş. Daha sonra öldükten sonraki gelen el bombası sesi ve flashbang bombası sesleri kaldırılmış ve zıplarkenki bomba atış sesleri düzeltilmiş vesaire. Ve son olarak ise Dust iki haritasındaki duvardaki bir delik düzeltilmiş diye bir mesaj var. Umarım güzel bir güncelleme olmuştur ve de oynanışı güzelleştirir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Peace.